yüzde yüz Yapım ve Özel Dünya Koleji ile ortaklaşa sunduğumuz Geleceğe Katkı Projesi'nin ikinci ayağındayız. Bu ayağımız sağlık konusunu içeriyor ve bu konuyla ilgili Sayın e, Tarkan Kızartıcı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Aslında biz size geldik değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederim. Hocam öncelikle izleyenlerimiz sizi bir tanısın isterim.
Evet, adım Tarkan Kızartıcı. bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. Çeşitli okullarda okuduktan sonra üniversiteyi Hacettepe'ye gittim. Hacettepe'den mezun oldum bin dokuz yüz doksan yılında. Akabinde de beyin cerrahisi, beyin omurilik sinir cerrahisi uzmanlığı eğitimine başladım. doksan sekiz yılında da onu bitirdim Ankara'da. Ve ilk görev yerim olarak Ödemiş'e geldim. Ödemiş'te aşağı yukarı yirmi üç yıl kadar çalıştım. Beyin cerrahisi uzmanı olarak devlet hastanesinde ve Eylül ayı itibariyle de emekli oldum. Emekli olduktan sonra da daha önceden uğraşmaya başladığım tamamlayıcı tıp yöntemlerini uygulayabileceğim bir muayenehane ortamı oluşturdum. Hem beyin cerrahisi uzmanlığımı hem de tamamlayıcı tıpla ilgili diğer uygulama alanlarını muayenehanemde serbest hekim olarak yapmaya başladım. sekiz Ekim tarihinde, sekiz Ekim iki bin yirmide muayenehanemi açtım. Hizmet vermeye çalışıyorum. Sağlık Bakanlığı'nın hem muayenehane onaylarını hem de arkasından da GETAT dediğimiz geleneksel ve tamamlayıcı tıp ünitesi onaylarını aldım. Ve bu şekilde çalışmamıza muayenehanede başladık ve devam ediyoruz.
Evet. E, hocam bugün o zaman şöyle bir şey yapalım izniniz olursa. Tamamlayıcı tıpta mezoterapi olarak girelim. Mezoterapi nedir? İzleyenlerimiz onu bir bilgilendirirsek sevinirim.
Evet. Mezo demek e, orta tabaka demektir. Cildi anlatır ve cildin olduğu, yani derinin olduğu her yere uygulanabilen bir tedavi yöntemidir. Genellikle enjeksiyon şeklinde uygulanır. Yani küçük iğnelerle mezoterapi için özel geliştirilmiş, çok kısa, boyları çok kısa ve çok lümen çapları dar olan iğnelerle çeşitli yerlere ilaç uygulanması anlamına gelen bir terimdir mezoterapi.
Ee, tabii bütün enjeksiyon işlemlerini de aslında kapsar. Yani vücudun herhangi bir yerine yapılan bir enjeksiyon da bir mezoterapi işlemidir aslında. E, mezoterapi bu demektir ve ne için kullanıldığını söyleyebilirim. Yani ne amaçla yapılır? E, tabii ki vücudumuza bir takım gıdaları, besinleri, vitaminleri, mineralleri ağız yoluyla alabildiğimiz gibi enjeksiyon yoluyla da çeşitli noktalara, lokal olarak uğraş, ulaştırmak istediğimiz noktalara e, uyguladığımız bir yöntemdir mezoterapi.
Peki vücudumuzda hangi bölgelere uygulayabiliyoruz bunu?
Demin söylediğim gibi derinin olduğu her yere mezoterapi yapılabilir. Ama tabii en çok bizim e, hastalarımızın talep ettiği, bizim de uygulama alanında tecrübe kazandığımız e, noktalar saç mezoterapisi, e, estetik ya da kozmetik yüz mezoterapisi. Tabii buna boyun, dekolte de dahil edilebilir. Lipoliz dediğimiz yağ eritme mezoterapisi, bu göbek bölgesine olabilir, gıdıya olabilir, basen bölgelerine olabilir, o bölgelere uygulanabilir. Onun dışında mezoterapinin içerisine girmiş olan işte P R P gibi, kök hücre gibi uygulamaların yapılabildiği çeşitli eklemlere uygulanabilir. Cilt bölgelerine tabii ki yine aynı şekilde uygulanabilir. Ee, alanlar genel olarak bunlardır mezoterapide. En çok kullandığımız alanlar tabii ki bunlardır. Ama değişik branşlarda değişik şekilde değişik bölgelere de uygulanabilir mezoterapi. İşte e, bazen terleme hastalıklarında uygulanan botoksun koltuk altına uygulanması, el veya ayak tabanlarına uygulanması da değişik uygulama alanlarıdır diyebilirim, bölgeleridir.
Peki süresi uyguladığımız bölgeye göre değişiyordur muhakkak ki.
Tabii.
E, iyileşme süresi var mı? E, yani hasta bir süre sonra işlem gördükten sonra yatıyor mu, ayakta geçirebiliyor mu ya da e, suyla temasının bir evet.
Evet. Nasıl oluyor? Şimdi birincisi tabii yapılan işlemde kullanılan iğneler çok ince iğneler, demin söylediğim gibi. Boyları dört milimetre ile on üç milimetre arasında değişir. Kalınlıkları da, lümen kalınlıkları da çok çok ince olduğundan görünmez iğne diye tabir edilen iğneler şeklinde dönüştürülmüştür. Teknolojinin nimetleri diyelim buna da. Çünkü hakikaten ilerleyen teknolojik gelişmelerle iğnelerin çapı azaltılarak kanama engellenmeye başlanmıştır. Yani bölgeye uyguladığınızda morluklar oluşmaz, kanamalar olmaz. Acı ağrı içine koyduğumuz bazı, eklediğimiz bazı ilaçlar sayesinde çok aza indirgenmiştir. O yüzden bir kişi bu işlemi yaptırdıktan sonra işine çok rahatlıkla gidebilir, işine devam edebilir, işini engelleyen bir yöntem değildir. Ee, tabii sıklığını da buna göre ayarlıyoruz aslında. Yani o bölgenin travmatize edilmesi, uyarılması için yapılan bir işlem aynı zamanda mezoterapi. Uyarılarak e, yapıldığı için de tamirata uğraşır cilt, tamir yapmaya çalışır kendini. O yüzden de belli aralarla yapılır.
Peki erkek tipi saç dökülmelerinde etkisi olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bu etkiden bahsetme şansınız var mı?
Tabii şimdi saç dökülmelerinin genel adı andro, andro, yani erkek olmaya bağlı. Bizim androjen hormonlarımıza bağlı, erkeklik hormonlarına bağlı bir dökülme tipi bu. Hanımlarda gördüğümüzde de gene sorumlu olan hormon androjen hormonu, yani erkeklik hormonu. Ve e, tabii çeşitli sınıflandırmalar yapılarak uygulanan bir yöntemdir mezoterapi, saç mezoterapisi. E, kullanılan ilaçlar veya ürünler, işte çeşitli vitaminler, mineraller, D N A dediğimiz somon D N A'sı gibi ürünler, biyotin, dexpantenol dediğimiz bepanten tarzındaki ürünler saça uygulandığında saç köklerinin gelişmesini sağlarlar ve bu sayede erkek tipi saç dökülmesine çok etkilidirler. Çok uyguladığımız hastamız da vardır ve memnundurlar da. Nedeni e, tabii budur ama bunun belli fasılalarla yapılması, belli aralarla yapılması gerekir. Çünkü erkeklik hormonu oraya her zaman için hücum etmektedir. Sürekli olarak saçı dökmeye çalışmaktadır diyelim biz. O yüzden belli aralarla bu uygulamanın tekrarlanması gerekir.
Peki ağrılarda bu yöntemin etkisi var mı?
Ağrılarda tabii ağrı mezoterapisi diye geçen bir dalımız da var. Ağrı mezoterapisinde de biz tabii ağrıda bu geleneksel tamamlayıcı tıpta daha sonra da belki konuşacağız bunları ya. E, o dönemde konuştuğumuzda da anlatırım ama proloterapi, nöral terapi gibi ağrı için uyguladığımız enjeksiyon tedavileri var. Biz bunu ağrı mezoterapisiyle de destekleyebiliyoruz. Yani ağrı mezoterapisiyle destekleyerek e, ağrının azalmasını sağlayabiliyoruz. Bu yüzden de çok yüz güldürücü bir yöntem. Ee, özellikle bel fıtıklarında, boyun fıtıklarında, çeşitli eklem hastalıklarında uygulanabiliyor. Ee, uygulandığında da ağrıyı azaltıyor.
Ee, Peki hocam, bu yöntemin mevsimi var mı? Ee, Kış, yaz ne zaman yaptırabiliriz?
Tabii e, genellikle lipoliz veya yani yağ eritme dediğimiz lipoliz yöntemlerinde insanlar yaza girerken e, daha zayıf olmayı arzu ediyorlar. Çünkü kıyafetleri ona göre daha ince kıyafetler, daha vücut hatlarını gösterecek kıyafetler olacağı için genellikle yaz gelmeden e, genellikle de hanımlar, bazen erkekler de özellikle lipoliz mezoterapisini çok istiyorlar. Fakat e, bu tür uygulamalar belli seanslarla yapılan uygulamalar oldukları için bir kerede bir yani çözüm bulmak çok zor. Tek seferde çözüm bulmak çok zor. O sebeple de biz genellikle yaz döneminde e, enjeksiyon tedavilerini hem yazın hem kışın enjeksiyon tedavilerini yaparken yaz döneminde enjeksiyon tedavilerinden ayrı tedavilerine ek olarak dermapen veya dermaroller denilen bir takım cihazlarla da ince delikler açan cihazlardır bunlar. Tabanca gibi düşünün. Hızlı delikler açarlar ve onun üzerinden serum şeklinde uygulayabiliyoruz. O yüzden de mevsimlere göre uygulama yöntemlerimiz aslında değişiyor. Fakat insanların da ne için istediğine bağlı olarak bu mezoterapi uygulamasını mevsimsel farklar oluşabiliyor.
E, tabii bizim için yazında kışında lipoliz yapmak bir fark göstermiyor. Seans aralarını ayarlamamız sadece gerekiyor. E, ancak dediğim gibi özellikle hanımlar yaza girmeden daha çok mezoterapiye ağırlık vermek istiyorlar.
Ee, peki hocam, örnek vererek sormak isterim. Ee, Temmuz'da tatile gideceğiz. Ee, basenimiz ve karın bölgemizde bazı sıkıntılar <laughs> var diyeyim. Ne zaman size geleceğiz? Hangi aydan itibaren size gelmeye başlayacağız ki Temmuz'da aynaya baktığımızda kendimizi beğenelim?
Mezoterapide altı seans gibi bir uygulama sıklığı olmalı. Yani altı kez yapılmalı ki tesirini görebilirsiniz. O yüzden çok hızlı bir tesir görmek için, etki görmek için haftada iki kez ile başlamalı. Bunu üç kez, üç hafta boyunca yaparsanız altı seansa tekabül eder. altı seanstan sonra ciddi incelme görebilirsiniz. O ciddi incelmeyi işte göbek çevremizi ölçerek hesaplayabiliyoruz, görebiliyoruz. O yüzden de ona göre bir ayar yapmalı. Yani en az en az dört hafta önce başlamak gerekir diye düşünüyorum. Tabii kişinin vücut kitle, yani vücut indeksi de çok önemli. Vücut kitle indeksi dediğimiz bir indeksimiz var. O indekste otuzun üzerindeki kişilere e, bu uygulamayı yaptığımızda çok hızlı bir düzelme olmasını beklemiyoruz. Çünkü e, lipoliz mezoterapisi denilen yöntemin amacı kişiye kilo verdirmek değil, kişinin sıkılığını arttırmak. O yüzden de e, hani ben yüz otuz kiloyum, yüz kiloya düşeyim gibi bir şey mezoterapide de geçerli değildir, hiçbir şeyde geçerli değildir. Onun için mezoterapi yapmakta, uygulamakta olduğumuz hastalarımıza e, sıkı bir diyet de vermemiz gerekiyor. Onunla ilgili işte çeşitli e, diyet biçimleri var, onları öneriyoruz. E, uyum sağlayan hastalarımız ciddi şekilde hem kilo veriyorlar, hem sıkılaşıyorlar, hem de yağlarından kurtuluyorlar. O yüzden de hastayla uyumun iyi olması gerekiyor. Hastanın da buna inanması gerekiyor. Hem diyet yapmayıp hem de mezoterapi ya da başka bir yöntemle kilo vermenin mümkünatı tabii ki yok.
Genelde öyleyiz ya biliyorsunuz. Yani e, mucize bekleriz aslında. Spor yapmamız gerekir, yapmayız. Yiyeceklerimize dikkat ederiz, etmeyiz ama bir mucize bekleriz ki bizi bir e, şekil olarak e, güvendiğimiz insanlar istediğimiz hale getirsinler diye. Öncelikle şunu soracağım. Bayanlar en çok hangi e, bölümlerinde istiyorlar? Yani bölgesel olarak vücutlarında ve hangi türdeki e, sizin yaptığınız çalışmalara daha çok ağırlık veriyorlar ama ondan önce bir şey soracağım. Bu işlemi yaptık. Güneşe çıkmamızın bir sakıncası var mı? Yani çünkü dört hafta öncesinden başladık. Evet, istediğimiz durumdayız ama güneş gördüğünde vücut bir sakıncası olur mu?
Evet. Şimdi tabii bayanların en çok istediği mezoterapi uygulaması kozmetik ya da estetik mezoterapi denilen yüz uygulamalarıdır. Genellikle budur. Çünkü bayanlar yüzlerine çok önem verirler.
Bu uygulamalarda da en çok amaçlanan şey mezolift denilen yüzün kaldırılmasıdır. Yani yüzün kaldırılması yer çekimiyle yaşlandıkça yüzümüz aşağı doğru iniş gösterir. Yüzün yüzeysel yağları aşağı doğru kaymaya başlar. Bu kayan tabakaları yukarı kaldırmaktır aslında amaç. Ne kadar yukarı kalkarsa bu tabakalar biz o kadar gençleşiriz. Tabii herkes, bayanlar olması şart değil, erkekler de gençleşmeyi çok isterler. Yüzlerinin genç görünmesini arzu ederler. Ee, en çok istenilen şey mezolift denilen, yani yüzün kaldırılması işlemidir. Estetikte de bu her zaman için amaçlanmıştır. Tabii bunda e, mezoterapide kullanılan ürünlerin çok etkisi var. Özellikle kolajenin e, ana maddesi olan hyaluronik asit diye bir ürün var ya da bir e, madde var. İnsan vücudunda da bulunan ama çok az miktarda bulunan bir malzeme. Yaşlandıkça bu insanda çok azalıyor. Azaldığı için de bizim yüzümüz ve vücudumuz esnekliğini kaybetmeye başlıyor ve aşağı doğru sarkma gösteriyor. O yüzden mezoterapi ürünlerinin ana maddesi genellikle hyaluronik asit denilen bu kolajen ana maddesidir. Bunu cilt altının belli bölgelerine, belli derinliklere, demin sözünü ettiğim iğnelerle girmek suretiyle belli aralıklarla, yani santimsel olarak belli aralıklarla yapıyoruz. Yaptığımızda cilt sıkılaşmaya başlıyor, kendini çekmeye başlıyor. Bu çekme işlemi e, tabii tekrar diyorum güzelliğin oluşmasını sağlıyor. Mezoterapi ürünlerinin içerisinde çok artık bilinen, moda olmuş olan somon D N A'sı denilen bir ürün var. Bazı vitaminler var, bazı mineraller var ve bir takım amino asitler dediğimiz proteinler var. Bunlar içine konulmak suretiyle e, cilt güzelleştiriliyor. Bunun yanında insanın en büyük dertlerinden biri, problemlerinden biri de lekeler tabii ki. E, leke problemlerinde de çok insanın çok yüz, yüzünde bulunan lekeler rahatsız eder. Onların altına uygulanan bir takım ürünler var. İşte e, glutatyon gibi, C vitamini gibi. Bu ürünler de mezoterapik yöntemlerle uygulanırlar ama çok inatçı bir durumdur leke tedavisi. Güzellik merkezlerini biliyorsunuz, özellikle lazerler uygulanır, silmeyle uğraşılır vesaire ama çok yani yüz güldürücüdür ama uzun vadeli bir tedavi gerekir. Çok hızlı bir düzelme beklenmez. Bunun yanında tabii botoks uygulamaları, dolgu uygulamaları, ip uygulamaları, örümcek ağı denilen uygulamalar da hepsi bu yüzün gençleşmesi, yüzün kaldırılması, demin anlattığım gibi yukarı kaldırılması amacıyla yapılır ve gençli, gençleşmeye neden olur. Gençleşmeye yardımcı olur daha doğrusu. E tabii biz botoksu sadece güzelleşmede kullanıyoruz diye biliyor insanlar ama biz onu migrende de başka bir takım tıbbi hastalıklarda da kullanıyoruz. Demin söylediğim gibi mezoterapi iğne ile enjeksiyonla yapılan tüm ilaç uygulamaları olduğu için botoks da buna giren, bunun içine giren bir uygulama biçimidir. Ee, insanların en çok tercih ettiği, en çok istediği şeyler bunlar. Şimdi e, tabii Bunun yanında e, P R P dediğimiz kök hücre uygulamaları, hani kandan alınıp bir takım işlemlerden geçirilen, kendi kanımızdan elde ettiğimiz zenginleştirilmiş kök hücre denilen uygulamalar veya yağımızdan elde edilen yağla oluşturulan kök hücre uygulamaları da gene yüzde ve vücudun çeşitli yerlerinde mezoterapik olarak mezoterapik yöntemlerle uygulanabilir. Ee, sorunuzun diğer kısmında dediniz ki acaba biz güneşe çıkarsak ne olur bu uygulamalardan sonra? Tabii ki e, Nehir Hanım, şöyle bir durum var. Bizim yaşlanmamızı sağlayan şey ne? Yıllar tabii, doğru. Fakat asıl ışık. Adına foto yaşlanma diyoruz. Foto yaşlanma denilen şey ışıkla yaşlanma. Yani güneş ışığı bizi yaşlandırıyor. Yaşımızın ilerlemesini sağlıyor, öyle diyelim. Cildin yıpranmasına sebep oluyor. E, Lekelere de, yani çatlaklara da, yüzümüzdeki çizgilere de, demin anlattığımız sarkmalara da sebep olan şey aslında ışıkta. O yüzden de ister mezoterapi uygulaması yapılsın, ister yapılmasın, insanların ışıktan kendini koruması gerekiyor. Bu koruma da çeşitli koruyucu kremlerle mutlaka yapılmalı. Yani mezoterapi işlemi yapıldıktan sonra ben kendimi koruyumun da bir anlamı yok. Gençlikle başlayan korumanın yapılması gerekiyor. Fakat o bilince tabii hiçbirimiz e, ulaşmış değiliz. Yeni yeni oluşan bir bilinç bu. O yüzden tabii daha çok genç insanlara güneşin zararlı olabileceğini anlatmak gerekiyor. Yaşlanmamızın sebeplerinden biri olduğunu anlatmamız gerekiyor. O yüzden de tabii ki mezoterapi uygulamalarından sonra güneşe dikkat edilmeli ama her zaman dikkat edilmeli.
Peki bu uygulamaları kimler yapabilir hocam?
Şimdi tabii güzellik merkezleri denilen bir kavram var Türkiye'de de dünyada da. Güzellik merkezleri enjeksiyon dışındaki bütün işlemleri yaparlar. Yani yetkileri orada sınırlıdır. Her türlü lazer işlemleri, işte bir takım cihazlarla uygulama işlemlerini güzellik merkezleri yaparlar. Fakat doktor veya ünvan yetkisi olan, yani bu işi yapmaya yetkili sağlık personeli tarafından e, uygulama yapılması gerekir. Enjeksiyon uygulamalarını sadece hekimler uygun sertifikasyonla yaparlar. Şimdi en başında, sohbetimizin en başında konuştuğumuz gibi ben beyin cerrahisi uzmanıyım. Ve beyin cerrahisi uzmanı olarak aslında benim en çok ilgi duyduğum alan ağrı tabii ki. Ağrı mezoterapisiyle ya da daha sonra konuşacağımız ozon terapi ve benzer uygulamaları, proloterapi uygulamaları ben ağrı için uygulamaya başladım. Ama bunları uygularken de mezoterapi alanına bir geçiş yapmış oldum. Yani hekim olmak gerekir. Hekim olmanın yanında da bu işlerin eğitimini Sağlık Bakanlığı ayrıyetten veriyor. Yani kendi uzmanlık alanımız dışında Sağlık Bakanlığı'nın sertifikasyon programlarına katılıyoruz. O katıldığımız sertifikasyon programlarıyla ancak biz bu uygulamaları yapabiliyoruz. Buna da GETAT, E, sertifikaları deniyor. Yani geleneksel tamamlayıcı tıp doktor unvanının yanında sertifika alarak yapmamız şartıyla bakanlık bize izin veriyor. E, o yüzden sağlık çalışanı dışında ve uygulama izni olan hekimler dışında uygulaması olmayan yöntemler bunlar.
E, son zamanlarda e, televizyonlarda izlemişsinizdir. Bu yüzden çok fazla kadının e, maalesef ki yüzü gözü e, tanınmayacak hale geldi. Mahkemelik oldular. Bazıları intihar etti. Bazıları klinikte e, fenalaştı. Eve gittikten sonra vefat etti. Bunlara hep tanık olduk biliyorsunuz. E, bir kliniğe girdiğimizde oranın e, bunlara haiz olduğunu nereden anlayabiliriz? Yani e, ya referansla gideriz, e, onun haricinde referansla gitmediğimiz şekilde nasıl anlayabiliriz?
Tabii şimdi bunun için öncelikle o merkezin ya da o kliniğin ya da o ünitenin e, uygulama izin belgelerine bakmak gerekir. Yani onların da görünür bir yerde olması gerekir. Bu kişinin bu işi yapmaya haiz olduğunu gösteren belgelerdir bunlar. Bunlar Sağlık Bakanlığı tarafından verilir. E, bu belgesi, bu belgelerin olmaması demek kişinin riske girmesi anlamına gelir. Çünkü dediğiniz gibi ambiyane tabiriyle merdiven altı bir sürü kurum diyelim ya da e, yer var Türkiye'de uygulama yapılan ama her alanda var. Tabii ki sadece mezoterapi veya buna benzer getat uygulamalarında değil, birçok alanda ne yazık ki var. Ama dediğiniz gibi basına yansıyan, işte daha çok dolgu problemleriyle yansıyan, onun yanında e, yağ embolisi nedeniyle, yani yağ enjeksiyonu yapılırken ya da dolgu yapılırken oraya buraya kaçan bir takım maddelerin gidip bir yerleri tıkaması veya ölümcül bazı hadiselere, olaylara sebep olması durumlarını görüyoruz ne yazık ki. E tabii bunun için komplikasyon dediğimiz şeyin de bilinmesi ve yönetilmesi gerekiyor. Komplikasyon dediğimiz uygulamalardan sonra oluşabilecek e, olumsuzlukların hekim tarafından önceden düşünülmesi gerekiyor ve tedavisinin de biliniyor olması gerekiyor. Hekim olmamız bunun için de önemli. Yani o yapılan uygulamayı hekimin yapması komplikasyonların yönetimi açısından da çok önemli. O yüzden e, tabii ki uygulama demek komplikasyonun da oluşabilmesi demektir. Ama göz göre göre de körü körüne komplikasyonların olması da herkesin canını sıkar, hastanın da hem hayatına mal olabilir. E, hoş bir durum olmaz.
E, hocam sizinle ilk programımızı birazdan bitireceğiz. Ama eklemek istediğiniz bir şey varsa onları da alalım.
Mezoterapi konusunda e, eklemek istediğim tabii ki e, mezoterapi ağrısız, herkese uygulanabilir. Yaş faktörü ayırt edilmeden gence de yaşlıya da, tabii çocukları kastetmiyorum, yani belli bir yaşın üzerindeki erişkin herkese uygulanabilecek bir yöntemdir. E, komplikasyon oranı çok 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 düşüktür.
Ee, bazen bazı maddelere karşı alerjik bünyelerde komplikasyonlar görülebilir. Ama onların da yönetimi ve hastaya doğru anlatıldığında, bunu bakın böyle çözeceğiz, şöyle çözeceğiz diye anlatıp doğru anlaşılabildiğinde e, telafisi kolay olan, mümkün olan bir uygulama biçimidir. E, yüz güldürücüdür. Ama tekrar edilmesi gereken, yani bir kere yapıp da sonuca ulaşılabilecek yöntemlerden değildir. Çünkü demin anlattığım gibi yaşlanma yıllar içerisinde oluşuyor. Mucizevi, sihirli bir değnek değildir mezoterapi. Ama uygulama yapıldığında çok hızlı dönüşlerin olduğu, hastalarımızı çok memnun eden, görselliğe hitap eden bir uygulama biçimidir. Rahatlıkla yapılabilir. Korkmadan, ağrısız, sancısız da olduğu için rahatlıkla uygulanabilir bir yöntemdir.
E, kapatacağım ama bir soru yine geldi aklıma. E, ilk uygulamayı yaptık. İkinci, yani o altı haftalık ya da dört haftalık uygulamayı yaptık. Güzel sonuç aldık. Bir sonraki e, belirli bir sene geçmeli mi? E, yoksa kendimizi kötü hissettiğimizde yılların, ayların önemi olmadan tekrar ikinci bir seriye başlama şansımız olabiliyor mu?
Olur. Genellikle zaten insanlar bu işe ilgi duyuyorlarsa, yani bu işi yaptırmak, mezoterapi uygulamalarını yaptırmak istiyorlarsa zaten kendilerini çok iyi tetkik eden insanlar oluyorlar. Yani e, vücutlarına yani önem veren insanlar oluyorlar. O nedenle de uygulamaları bitirdik. Çok memnunlar. Bir süre sonra hastamız tekrar dönüp gelip diyor ki benim şuramda şunda bir bozulma meydana geldi. Tekrar başlayabilir miyiz? Tekrar başlayabiliriz. Bunda bir süre yok. Hastanın memnuniyeti ya da memnuniyetsizliğinin başladığı dönemde tekrar başlanabilecek bir uygulama şekli.
Tamam. E, zannediyorum biz kadınlar için aslında e, sürekli sizi ziyaret etme konusunda e, hemfikir olacağız kadınlarla. Ee, sevgili izleyenler, bugün e, sağlık konusunu iz, e, işledik Sayın Hocam Tarkan Kızartıcı'yla. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Rica ediyorum sosyal medya hesaplarımdan bizi takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar.